Merhabalar, Profesör Doktor Ayşe Okanlı. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Hastalık süreçleri işte teş-, tanı aşamasıyla başlayan, ilk tanının konulmasıyla başlayan süreç, o tedavi sürecinin devam ettiği, biraz önce söylediğimiz zorluklarla birlikte bakım yükünün arttığı dönemle birlikte e bir de son var tabii ki, bir sona yaklaşma durumu var. Tabii bu son ki en iyi şekilde olsun, en iyi şekilde sonuçlansın ki bu döneme de biz kayıp dediğimiz bir dönem yaşanıyor. Belli bir süre sonra artık o hastalıklar ilerleme aşaması her ne kadar tedavi süreçleri vesaireyle belli bir düzeye getirilmiş olsa bile kayıp dönemi ve hasta bireyin kaybıyla ortaya çıkan farklı bir döneme daha giriyoruz. Burada aslında bunun ne şekilde, bu dönemin ne şekilde yaşanacağının ipucunu tanı dönemi, tanı sonrasında hastalıkla birlikte hastalığın tedavisinin olduğu o süreç, tedavi dönemi ve en son artık üçüncü dönem olarak da geçen literatürde terminal dönem ya da son dönem. Tabii ki bu dönemin de ne şekilde nasıl yaşanacağı, ailede bıraktığı izler, yükler aslında en baştan itibaren hastalığı nasıl anlamlandırdığı ve nasıl mücadele ettiğiyle ilişkili. Örneğin kayıpla birlikte yas sürecinin ya da bu sürecin nasıl ortaya çıktığı, neler yaşandığı süreçle yani tanıdan itibaren aile dinamikleri ve ailenin birbirleriyle olan ilişkileri belirliyor. Bir örnek verecek olursam özellikle hastalığın saklanması, hastalığın saklanması için verilen mücadele, aile üyelerinin birbirleriyle kapalı iletişim kurması ya da hiç iletişim kurmamaları, yine sorumlulukların paylaşılmaması tabii ki kayıp sürecinde farklı çatışmaların ortaya çıkmasına sebep olabiliyor ve sonrasında da o keşkeler, bir takım işte sorunlar, problemler ya da bu şekilde yapsaydık belki daha farklı olabilirdi gibi yoğun çatışmaların yaşandığı bir döneme dönüşebiliyor. O yüzden sürecin başlangıcından itibaren aslında bu aile üyeleri içerisinde etkili iletişim, işte etkileşim, iletişim becerilerinin artırılması, ortak sorun çözme becerilerinin geliştirilmesi, sosyal destek kaynaklarının kullanılması ve ailelerin, aile içindeki bireylerin birbirlerine destek olması son dönem dediğimiz bu döneminde daha iyi bir şekilde ya da daha problemsiz bir şekilde atlatılmasında etkili olabiliyor. Tabii kolay bir süreç değil, olmadığını da biliyoruz. Bununla ilgili son dönemlerde yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Vedalaşmak, son dönemi birlikte iyi bir şekilde geçirmek, onunla birlikte geçireceğiniz vaktin ya da farklı yapamadıklarınız geçmişe dönelik ya da geleceğe yönelik planlamalarınız, eğer o kişinin yapmak istedikleri ya da sizinle paylaşmak istedikleri varsa bunların ortaya çıkarılması gibi bu sürecin aslında karşılıklı bir etkileşimle, daha yoğun bir etkileşimle geçirilmesi öneriliyor. Ama bu aileden aileye değişebiliyor. Tabii burada kültürel değerler, inançlar, yaşam şartları, yaşam koşulları değiştirebiliyor bu sürecin nasıl yaşanacağını. Fakat gerçekten şu çok önemli, kayıplardan sonra pişmanlıkların olmaması için neler yapabiliriz, neler yapmamız gerekiyor ve bildiğimiz bir sürece adım adım gidiyor isek bu adımları daha sağlıklı, daha sağlam bir şekilde nasıl atabiliriz? İki tarafında, yani hem hasta bireyin hem ailesinin bu süreci daha olumlu bir şekilde geçirebilmesi açısından değerlendirilmesi çok önemli. Konuşması kolay ama yapması zor bir şeydir bu. Konuyla ilgili bir takım kurslar, programlar yapıyoruz. Yani ölümü konuşmak, ölümden bahsetmek, ölüme hazırlanmak kolay bir şey değil. Fakat son dönemlerde konforlu ölüm adı altında bir genel ifade var. Ölümün de konforlu olması. Çünkü baktığınız zaman işte hasta olan birey hastanede değil de evinde olmak isteyebiliyor. Evinde bu süreci yaşamak isteyebiliyor ya da farklı beklentileri ve istekleri olabiliyor. E tüm bunların değerlendirilmesi, konuşulması aslında önemli. Fakat yine söylediğim gibi hep susmayı tercih ediyoruz biz. Susarak çözmeyi <laughs> herhalde daha kolay olduğunu düşünüyoruz ama susarak maalesef ya da konuşmayarak bir şeyler çözülmüyor. Çözülmediği gibi sonrasında aslında farklı sorunlara da sebep olabiliyor. O yüzden bu dönemde de aile üyelerinin birbirleriyle desteği, paylaşımları ve hasta bireyle olan o süreci iyi değerlendirmeleri, uygun bir şekilde, uygun ortamlarda bu buna yönelik bir takım faaliyetler yapılması gerçekten hani o elveda, veda dediğimiz sürecin olması gerekiyor. Sonrasındaki süreçler çünkü aslında bu tanıyla birlikte başlayan tamamen sizin de içinde olduğunuz ve birlikte olduğunuz diğer dönemleri de nasıl geçirdiğinizle alakalı. Yalnız bırakılan, terk edilen, tam aslında çok yakın bir hikaye, yakın zamanda yaşadığım boşanma sürecinde olup vefat eden bir onkoloji hastası. Yani bakınca tabii şeyler çok değişebiliyor, içerik değişebiliyor, Nedenler değişebiliyor. Fakat biraz önce de söylediğim gibi bu zorlu sürecin nasıl atlatılacağı ya da nasıl mücadele edileceği aslında anahtarı kişilerde, aile bireylerinde. Önemli olan bu gücün farkında olabilmek. Çünkü aile çok önemli bir güç ve bu gücü iyi kullanılabilirsek ya da buna yönelik destek alınabilirse sorunlar olabilir, problemler olabilir. Tabii ki her aile içerisinde farklı şeyler yaşanıyor fakat çözümler de var. Sorun varsa çözüm de bizde. Dolayısıyla bu noktada gerekirse destek alabilmek, bu desteği doğru yerden, doğru kaynaklardan alabilmek, süreci birlikte götürebilmek, profesyonel destekten bahsediyorum. Yani tek başınıza halledemeyebilirsiniz, üstesinden gelemeyebilirsiniz ki çok normaldir. Bu noktalarda yani böyle bir zorluk yaşandığı zaman doğru yerden, doğru kaynaklardan destek almanın ne kadar önemli olduğunun tekrar altını çiziyorum. Çünkü hastalık sadece hasta bireyi değil, aileyi de çok zorluyor. Hatta yaptığım çalışmalar, onkoloji hastalarıyla yaptığım çalışmalarda, yine diyaliz hastalarıyla yaptığım çalışmalarda aile üyelerinin hastalardan daha yoğun anksiyete yaşadığını bulmuştuk. Ve gerçekten stres, anksiyete gibi bu psikiyatrik yani psikolojik sorunlar bakım verenlerde çok daha yoğun yaşanabiliyor. Ha bunlarla nasıl mücadele edilebilir? Nasıl üstesinden gelebilir? Temeline indiğiniz zaman aileyle ilgili değerlendirmeleri aslında geniş bir yelpazede yaptığınız zaman ipuçları sizlere geliyor. Bu noktada aile danışmanları olarak ya da bu alanda çalışan e, psikolojik danışmanlar olarak ben çok fazla sorumlulukları olduklarını düşünüyorum ve mutlaka yani aile değerlendirme sürecinde aile dinamiklerinin öncesinin hastalığa nasıl anlam verildiği, bu hastalıkla e, mücadelede neye ihtiyaçları olduğu, bakımın kimler tarafından yapılacağı ya da bu bakımdan sorumlu kişinin bunu ne kadar isteyip istemediği gibi pek çok değişkenin mutlaka göz önünde bulundurulması gerekiyor. Çok e, dinamikleri fazlaca olan bir alan ama ortak bir şeyde paylaşıyor, yani ortak bir noktada paylaştığımız şudur: sorun, problem, evet, fakat bunun çözümünde yine aile içerisindeki ilişkiler ve aile içerisindeki güçlerde buluyoruz. O yüzden gerçekten zorlu bir süreç, zorlu bir dönem, hiç kolay değil. Ama bunu nasıl yaşadığınız ve ne şekilde baş ettiğiniz çok önemli. Bir kaynakta şunu okumuştum. Hep konuşuruz da, hatta pandemide de çok mesela dillendirdik. Pandemi bir kriz ama biz bu krizi fırsata dönüştürelim diye. Hastalıklar da bir kriz ama bu krizler fırsata dönüşebilir.
Yanlış ilişkiler onarılabilir, yanlış etkileşimler düzeltilebilir, gözden geçirilebilir. Yani bunu fırsata dönüştürüp gerçekten kendi içimizdeki gücü fark edip bununla aslında nasıl baş edebileceğimizi de görme açısından bize bir fırsat sağlayabilir. Kişiler arası ilişkiler ve etkileşim noktasında hastalıkla birlikte değiştirmemiz gereken ya da karşımızdaki işte eşiniz olabilir, kızınız olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Yani hasta bireyle olan aslında etkileşiminizi yeniden bir gözden geçirme fırsatınız oluyor. Yine baş etme becerilerinizi artırmak için bu bir fırsat doğuruyor size. Bakıyorsunuz aslında içinizdeki gücü ya da hiç keşfetmediğiniz gücü o zorluklarda ortaya çıktığını görüyorsunuz. Yani baş edemeyeceğim ya da hiç üstesinden gelemeyeceğim bir durum olarak algıladığınız şey aslında sizin bu süreçte ne kadar başarabileceğinizi, bununla nasıl mücadele edebileceğiniz konusunda size fırsatlar sunabiliyor. Hiç hastaneye gitmemiş ya da hastane süreçlerini hiç bilmeyen bir birey olarak hastanenin kurdu oluyorsunuz ya da bilgiler noktasında, bakım noktasında ki bunun örneklerini çok fazla var, yaşıyoruz, görüyoruz da. Kendini bu konuda geliştiriyor, bakım konusunda geliştiriyor, iletişim ya da etkileşim noktasında eksiklerini görüp buna yönelik kendini revize edebiliyor. Karşı taraf da aynı şekilde. Yani siz bunu yaptığınız zaman işte karşınızdaki bireyde de değişiklikler olduğunu görüyorsunuz. Hastalık süreci bazı aileler için hiç konuşulmayanı konuşmak, hiç yaşanmayanı yaşamak gibi aslında belki de pek çok olumlu şeyin yaşanmasına fırsat veriyor. Tabii bunun bir de diğer tarafı var, diğer yüzü var. O diğer yüzünden de biraz konuşmak gerekirse tam tersi durumlarda olabiliyor. Yani hastalıkla birlikte aile içerisindeki parçalanmalar, bölünmeler, terk edilmeler, ayrılıklar gibi çatışmalar ve yoğun çatışmalar, çözümlenmeyen çatışmalar, hatta çok daha ileriye giden, şiddete kadar giden durumlar da maalesef yaşanabiliyor. O yüzden biz özellikle aile süreçleri ve ailenin sistemsel yapısını değerlendirdiğimiz zaman hastalıklar, başımıza gelen beklemediğimiz durumlar, olaylar aslında sizin kendinizi ve ailenizi gözden geçirmeniz için bir fırsattır ve bu fırsatı nasıl değerlendirebilirsiniz, ne yapabilirsiniz? Bunun yeniden bir sorgulanması gerektiğinin bir işareti olarak değerlendirilebilir. Kronik hastalıklarda ailenin mesela uyumunu etkileyen faktörler ve buna yönelik belki neler yapabiliriz üzerinde biraz konuşabiliriz. Şöyle bir genel değerlendirmede hani pratik olması açısından çok detaya girmeden temel şöyle başlıklarıyla bazı detayları burada kısaca bahsedelim. Yani başlıklar üzerinden gidelim. Belki çoğunu konuşmuş olduk ama tekrar bir üzerinden geçelim isterim.
Kronik hastalıklarda baktığınız zaman, yani gerçekten ailenin uyumunu etkileyen faktörlerde baş etme becerileri var. Stresle baş etme becerisi, stres düzeyi çok önemli. Yine özellikle ailenin gelişimsel süreci dediğimiz o aile dinamikleri, yani nasıl bir aile profiline sahip, öncesindeki aile profili, hastalıkla birlikte değişen aile profili, bunların mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Yine problem çözme ve iletişim becerileri, bakın hep bunun altını çizdik. Gerçekten bununla ilgili yapılan pek çok çalışma var. Benim de yaptığım çalışmalar şunu gösteriyor. Özellikle problem çözme, duygu kontrolü ve iletişim becerileri hastalığın uyum sürecinde oldukça etkili. Ki bunun içerisinde bir de umut faktörü en çok çalıştığım alanlardan bir tanesiydi. Özellikle doktora tez çalışmamı ben işte kanserli hastalarda ve eşlerinde evlilik ve yaşam doyumları üzerine bir çalışma yaptım yaklaşık kaç yıl önce, <laughs> çok yıl önce. Evet, doksan dokuz yılında yaptığım bir çalışma, doktora tez çalışmam ve ondan sonra zaten bu alana ilgim daha arttı. Orada duygularını ifade edebilen, birbirlerine açılabilen, birbiriyle etkili iletişim kurabilen çiftlerin hastalık sürecinde çok daha başarılı ve mesela işte yaşadıkları tedavi ve tedavinin yan etkilerinin daha az olduğunu gördük. Yani baktığınız zaman bunu destekleyen ve kanıt düzeyinde pek çok literatürde var. Gerçekten önemli bir faktör. Yani aile içindeki ilişkiler, iletişim, problem çözme becerileri. Yine önemli bir etkenlerden bir tanesi konuştuk. Sosyal destek kaynakları. Yani sahip olduğum sosyal destek kaynağımı biliyor muyum? Bu sorunun cevabını aslında böyle bir düşündüğünüz zaman şöyle bir soru sorayım. Başınıza işte beklenmedik bir şey geldiğinde ya da acil bir durum geldiğinde ilk kimi ararsınız, kimden destek alırsınız mesela? Bazen e, aile üyeleri dışında kişiler de çıkabilir, arkadaşlar çıkabilir, hiç tahmin etmediğiniz kişiler de çıkabiliyor. O yüzden benim hiç desteğim yok diyen kişilerle derinlemesine görüşme yaptığımızda evet aslında bu kişi bana yardımcı olabilir dediklerini biliyoruz. Gerçekten sahip olduğunuz sosyal destek kaynaklarımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor ve gerçek anlamda hani o kaynağı iyi keşfetmek gerekiyor. Neye ihtiyacımız var? Bununla ilgili de bir örnek paylaşmak istiyorum. Mesela hepimiz biliyoruz, yani bir hastalık ya da herhangi bir olumsuz bir durum olduğu zaman en yakın, eğer evliyseniz eşinizden destek almak istersiniz. Annenizden, babanızdan, yani aile, yakın aile üyelerinden destek almak istersiniz. Ama çok ilginç, böyle meme kanseri tanısı almış bir hastamız mesela hiç eşini görmek istememişti. Hayır, ben bu süreçte eşim yanımda olsun istemiyorum demişti. Ve komşusunun, yani aynı mahallede yaşadığı bir komşusunun onun bu sürecinde olmasının ona daha faydalı olacağını söylemişti. O yüzden biz destek kaynaklarının kimler olduğunu, kimden destek alacağını sorgulamamız gerekiyor. Yani bununla ilgili kişinin aslında talebi, isteği önemli.
Hiç destek almadık ya da almak istemediği kişiyle süreci devam ettirmek ya da zorunlu hale getirmek aslında farklı sorunların yaşanmasına da sebep olabiliyor. Hastalıkla ilişkili faktörler, genetik geçişler, yani baktığınız zaman işte genetik bir boyutu var ise buna yönelik tedbirler, önlemler almak. Bunun da mutlaka araştırılması, sorgulanması gerekiyor. Önemli bir nokta çünkü. Ve yaşam kalitesi kavramı burada karşımıza çıkıyor. Önemli, zaten temel amacımız kaliteli bir yaşamı devam ettirerek hastalıkla mücadele etmek. O yaşam kalitesi iyi oluş halinde de tüm söylediğimiz bu değişkenler maalesef hani birbirini etkileyebiliyor. Ve son zamanlarda çok çalışılan, üzerinde durulan umut kavramı, maneviyat, manevi güç gerçekten bunlar da atlanılamaz. O yüzden ailenin inanç sistemi, inançları, bakış açısı, kültürel değerleri, mesela bunların da mutlaka sorgulanması gerekiyor. Şöyle bir e, toparlayacak olursak, kronik bir hastalık ve bu hastalıkla akut ya da zamansız bir dönemde karşılaştık. Burada da ne yapabiliriz? Ee, sorunu olan, problemi olan ya da baş edemeyen ailelerde güçlendirme stratejilerimizi şöyle bir genel başlık altında yeniden bir değerlendirelim. Bunlardan ilki aileyi kapsamlı olarak değerlendirmek. Yani da başında da konuşmuştuk. Hastalık öncesi aile dinamikleri, aile yapısı, ailenin işlevselliği, nasıl bir aile yapısına sahip, e, mevcut durumun mutlaka analiz edilmesi oldukça önemli. Yine çok vurguladığımız ve olmazsa olmaz dediğimiz aile içi iletişimin güçlendirilmesi, etkili iletişim becerilerinin kazandırılması, hastalığa sebep olan ya da hastalığın sebebi konusunda ailenin inançlarının değerlendirilmesi ki gerçekten bunların mutlaka ve mutlaka yapılması, değerlendirilmesi ve öğrenilmesi sürecin nasıl işleyeceği noktasında bize ipuçları veriyor. Kültürel değerler ve bu kültürel değerlerin korunarak destek sağlanması. Yine biraz önce de söylemiştik, sosyal destek sistemlerinin kullanılması ve bunların fark edilmesini sağlamak, problem çözme becerilerinin artırılmasını sağlamak, çatışmaların çözülmesi, yine iki tarafında kazanacağı çatışma stratejileri konusunda desteklemek ve buna yönelik güçlendirmenin sağlanması. Önemli bir nokta ve olmazsa olmaz dediğimiz nokta, sağlık ekibi ile de güçlü bir iletişim kurulmasının sağlanması ve buna yönelik önerilerinde bulunması ve tabii ki altını çizmiştik, şimdi tekrar söylüyorum, ihtiyaç duyduğunuz anda, gereksinim duyduğunuz anda profesyonel destek alınmasının önerilmesi ve bu noktada rehberlik yapılması, özellikle kronik hastalık ve hastalıklar sürecinde sorunlar yaşayan, problemler yaşayan ailelerin güçlendirilmesinde etkili olacak stratejiler diyebiliriz.
Evet, daha çok genel bir toparlama yapacak olursak hastalıklar, hastalığın aile içerisinde oluşturduğu etkiler, dönemler ve dönemsel olarak ailenin verdiği tepkiler, aile içerisindeki dinamiklerin değerlendirilmesi ve baş etme sürecinde nelere ihtiyaç olduğu noktasında aslında bir şeyimiz, genel içeriğimiz oluşmuş oldu. Ya tabii ki umut ediyoruz ki hastalıklar hiç olmasın. <laughs> Hepimiz sağlıklı bir yaşam içerisinde olalım. Ama maalesef yaşam sürecinin uzamasıyla birlikte bizi bekleyen farklı hastalıklar olduğunu biliyoruz. Bunun da farkındayız. Yaşla birlikte artan hastalıklar kaçınılmaz. Yani biliyoruz ki kronik hastalıklar, hastalıklar aile sistemini, işlevselliğini evet etkiliyor, hem de çok etkiliyor. Fakat tekrar ana noktamız, temel noktamız hastalık sadece hasta bireyi değil aileyi etkiliyor ama ailenin ortak bir çözüm üretme, birbiriyle olan desteği, birbirlerine olan desteği ve sorunun çözümündeki etkisi kaçınılmaz. Evet, e, hastalıklar, hastalıkların ailede oluşturduğu yükler, e, bu yükün özellikle bakım yükü açısından ya da diğer aile içi ilişkileri, çatışmaları açısından genel bir değerlendirmemizi yaptık. Umut ediyorum ki hiçbirimiz tabii ki hastalıklarla, problemlerle karşılaşmayalım ama bir de gerçekler var. Yaşam süreciyle birlikte e, maalesef bir takım hastalıklar bizler de aday olabiliriz, çevremizdeki kişiler de aday olabilir. Belki şu an bu sürecin içerisinde olanlar da var. Temel amacımız gerçekten e, sorunun çözümünde doğru yerde doğru kaynaklara ulaşabilmek ve birlikte bu sorunun üstesinden gelebileceğimizi unutmamak diyorum. Umarım bu paylaşımlarımız sizler için faydalı olmuştur. Bundan sonraki süreçlerde de ihtiyaç olursa farklı konularda daha detaylı bilgiler paylaşabiliriz sizlerle. Teşekkür ediyorum ve faydalı olmasını diliyorum. İyi günler.